Abdüllatif Şener'in oğlu Bedirhan Şener'le anneannesi Leyla Çetiner arasında Ankara'daki evlerinde tartışma çıktı. Kavgaya dönüşen olay sırasında Bedirhan Şener, anneannesi Leyla Çetiner'i silahla rehin aldı. Bunun üzerine Abdüllatif Şener evinin bulunduğu sokağa çıkarak durumu polis ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olayın seyri dolayısıyla bölgeye özel harekat polis ekibi de gönderildi. Bedirhan Şener bu sırada anneannesi Çetiner'i silahla vurarak öldürdü. Bedirhan Şener polis ekiplerince gözaltına alındı. Abdüllatif Şener de bilgisine başvurulmak üzere emniyete götürüldü. Şener, oğlunun psikolojik sorunları olduğunu, karşısındakinin anneannesi olduğunu bile bilmeden ateş ettiğini öne sürdü. Sokak araç trafiğine kapatıldı. Olay yerine giden savcı incelemelerde bulundu. Ekipler tarafından deliller toplandı. Şener hakkında çıkarıldığı hakimlikçe adli kontrol ve yurt dışı yasağı uygulandı. Akli dengesinin yerinde olmadığı belirtilen ve nezarethanede adli tıp doktoru muayenesinden geçen Bedirhan Şener'in Bilkent Şehir Hastanesi Yüksek Güvenlikli Adli Psikiyatri Hastanesi'ne sevk edilerek üç hafta süreyle gözetim altına alınmasına karar verildi. Şener hakkındaki gözetim süresinin uzatılıp uzatılmayacağına raporun hazırlanmasının ardından karar verilecek. İfadesi alınamayan Bedirhan Şener'in ev aramasında çok sayıda psikiyatri ilacı bulunduğu, olayla ilgili cinayet davasının açılacağı, rahatsızlığının tedavi edilebilir düzeyde olması halinde hakkındaki hükmün tutuklamaya çevrilerek cezaevine gönderileceği öğrenildi.